Hepinize merhaba arkadaşlar. İkimiz kanalına hoş geldiniz. Ben Cahit.
Ben Yusuf arkadaşlar. Gel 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 gel. Hemen oyunu anlatayım hemen hiç vakit kaybetmeden. Bu elinde görmüş olduğunuz şişeyi çeviriyoruz. Sarı tarafı kime denk gelirse o kişi bir yumurta alıyor ve herkes kaçmaya başlıyor. Kaçan kişileri atıyor. Kaçan kişilerden birisini vurursa vurduğu kişi oyundan diskalifiye oluyor. Eğer ki kaçan kişilerden hiçbirini vuramazsa kendisi oyun dışı kalıyor. Hemen ilk turdan oyunumuza başlayalım isterseniz, oyuna geçince daha iyi anlayacaksınız.
Konukları tanıtalım.
Hemen aa, konukları unuttuk.
Ben
<laughs> Konuklar arkadaşlar burada görmüş alışık olduğunuz Berat <laughs> daha bir videoda hani. Burada yeni Hüseyin, burada Hasan ve burada Arafat var. Burada da Cahit abi, biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar var ya, şimdi bazı özel taktiklerim ve skillslerimi kullanaraktan yumurta bana mı geldi, onlara mı çıktı? Hemen yatacağım. İki adım atıp yere yatacağım. Nasıl olsa etraf çıktı. Gel. Taktik maktik yok. Kaç.
Arkadaşlar ben konuşmayı sevmem bilirsiniz. Ben sağda konuşacağım.
Yumurtanın sarısı gitti, konukların yarısı. Şimdi hiçbirine acım. Benim meşhur laflarım vardır. Hiçbirine acımayacağım. Kafadan vuracağım. Evet arkadaşlar, oyuna geçeceğiz şimdi.
Bir de bak.
İlk turun çevirmesini ben yapacağım.
Bismillah inşallah
Hemen.
Müsaadenizle oyuna geçiyoruz. Bağcılar'da olduğumuz için semt oturuşu yapacağız.
Kimse ilk turda.
Amacımız
Evet. Hedef ben miyim Sabri abi?
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme tahtası.
<laughs> Bak götüme.
Hadi. Bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama ama burada sana, sana duracak ha.
Çok heyecanlı.
Çök. Bir.
Geri zekalı.
Allah geldi.
Vuramadı mı?
Ama çok da yakın mesafeden vuramadın he.
Ama senin böyle daha çok daha sarı.
Gerçekten vuramadı mı?
Abi ben bunu baştan çekerim.
Hedef her zaman benim ama çok iyi reflekslerim var.
Ayağım burkuldu ya.
Baştan çekelim.
İkinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Berat arkadaşımız eğlendiği için çevirmeyi o yapacak. Berat çevirebilirsin.
Elim burkuldu. Yusuf. Ayağım burkuldu.
Yaklaş.
Sak.
Berat, ne demek istiyorsun?
E bir şey, diyecek bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar Berat herhalde çok sinirli.
Nasıl vuramadın?
Dövecek bizi.
Zor zor çok zor.
Sana sinirimi alacaksın zaten.
Geç oraya.
Şimdi dövecek bizi.
Hüseyin geç tarafa.
İnşallah bana gelmez. Bana
Hemen.
Çek.
gelirse ben daha çok sinirlenirim.
Aa! Hüseyin de vuramadı. Evet, Hüseyin arkadaşımız da oyun dışı kaldı. O da vuramadı. Hüseyin ne demek istiyorsun?
Ya.
Oğlum onu var ya bak elimden bir kaçırırsam.
Kör kör.
Tamam, elime aldım yumurtayı. H S'de işaretledim. Odaklandım. Tam birisi eğildi.
Niye hedef hep benim?
Otomatik otomatik şu an direkt sana
Tamam. Üçüncü tura geçiyoruz arkadaşlar.
Elim sana kayıyor.
Hüseyin çek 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 herkes.
Lan.
Çevir.
Çevir.
Çevir sen çevir.
Tamam çevir.
Tamam hadi sen çevir. Tekrarla, tekrarla,
Tekrar tekrar
Ama
tekrarla hemen çevir.
tekrar.
çok çok iyi çeviriyor.
Bir şey olmaz. Çevir.
Platformdan düşmesin.
Yakın çekim alalım.
Gel gel gel.
Beyler adam öldü.
Gel.
Adam öldü beyler.
Çek gel gel.
Araba iyi ki yardım yapayım mı?
Abi
Aga o nasıl bir vuruştu?
Adam öldü beyler.
<laughs> Sen şöyle güneşe geç de biraz yumurta yeriz birazdan.
ya vuruyor vurur gibi vuruyor ya. Vurur gibi vuruyor ya.
Evet, eğlendin, ne söylemek istersin?
Yani bu kadarını beklemezdim. Hem eğlendi hem de eğlendi.
Gerçekten gerçekten küfür etmek istiyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, dördüncü tura geçiyoruz. Arafat arkadaşımız eğlendiği için çevirsin.
Oha bunu kes.
Gel, son üç kişi kaldı arkadaşlar. Final üçlüsü ben, Yusuf ve Hasan. Arafat arkadaşımız eğlendiği için o çevirecek.
Abi çok kötü oldu. <laughs> Hiç yemek yemek istemeden eğlenmek istiyorum şu an.
Ama nasıl?
<laughs>
Yüzden sen evet kurtar olsun.
Evet. Cahit abi de Cahit abi de oyundan çıktı.
Yakın çekim alalım.
Beli kırıldı.
Ulan bana bana nasıl bilendiyse Hasan.
Beli kırıldı. <laughs> Abi.
Geçmiş olsun, ne diyelim.
Evet, Cahit abi de çıktı oyundan.
Getirenler sağ olsun.
Şimdi kaldık final.
Ulan
Ben de taş makas yaptım.
Hasan iyi olan kazansın.
Tamam. Ya da para verseydik.
<laughs>
şey değil mi? Tavuk pişman olmuştur bu yumurtayı çıkardığına. Bayağı. Hadi o zaman siz ikiniz kaldınız.
Hadi. Neyse geç.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Şu taraf senin olsun.
Şurası benim, şurası onun.
Tamam hadi bakalım.
Burası benim. Sen çevir çevir.
Geç, ben çeviriyorum.
Geç çevir.
Geçsene o tarafa.
Evet, çeviriyorum.
İnşallah bana gel.
Yaşar geliyor, hazırlanıyor.
Çek çek çek. Ay, çok iyi.
Sırtım.
Ah siktir.
Yakın yakın çekim.
Belki belki de
<laughs> Yakın çekim alalım.
Sırtım kırıldı. Sırtım kırıldı.
Vallahi bakayım.
Kanka pantolon, üst hepsi gitti. Hepsi sapsarı.
Günün kazanan ismi Hasan oldu. Tebrik ediyorum. Beni çok kötü vurdun. İki.
Abi bu nasıl şey ya?
Ben sana vuracağım biliyordum.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Hedef sensin Tayfun bir dahaki oyunda.
Bir dakika öne gelmeyeceğim.
Hedef sensin.
<laughs>
<laughs> Bir daha böyle video yok ya. Gelmiyorum ya. Arkadaşlar son turun <laughs> yumurtası. Allah val gerçekten biraz daha şey olsa <laughs> yumurtası.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Konuklarımıza da tek tek çok teşekkür ediyorum. Kazanan Hasan'ı ayrı bir teşekkür ediyorum.
Her kaç leşin var Hasan? Kaç kişiye vurdun?
Vuran vurana vallahi.
<laughs> Ya sonda ben yedim ama olsun. Sonu çok kötü bitti benim için.
Arkadaşlar videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yapmayı.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar öncelikle sizden bir şey isteyebilir miyim? Buraya kadar izleyenler yoruma şey yazsınlar. Belli etsin.
Buraya kadar dediğin zaten sonuna kadar izlemiş oluyorlar.
İşte sonuna kadar izleyenleri merak ediyorum.
Ha, tamam o zaman.
Buraya ne yazsınlar? Ee, ben izledim.
Ben izledim yazsın. <laughs>
<laughs>